Kur'an-ı Kerim'in kadına bakışını Kur'an'daki ayetlerle, o muhteşem ifadelerle çok güzel ifade etti hocamız, çerçeveyi çizdi. Hocam şimdi müsaadenizle hemen hızlı bir şekilde bu tanıtımda da ifade ettiğimiz rivayetlere geçelim. Özellikle bunlardan bir tanesi kadının erkeğin kaburga kemiğinden yaratıldığı. E, tabii sadece bunda da kalmıyor. Bu eğriliğinin e, bu kaburga kemiğine dayandığı, bundan dolayı doğrultulamayacağını, çok da fazla zorlanmaması, zorlanırsa kırılacağı ile ilgili bir takım rivayetler var. Ki bu rivayetleri biz aslında e, Tevrat kaynaklı olduğunu da görüyoruz.
Evet.
Bu konuda ne diyebiliriz?
Şimdi tabii insanın, ilk insan neslinin yaratılışıyla alakalı sanıldığı gibi Kur'an-ı Kerim sessiz bir kitap değil. Yani bu konuyu ele almış bir kitap. Fakat bizde maalesef bir konuya nereden bakılmalıdır öncelikle, burada sağlam, sağlıklı bir karar verilemediği için adam aklına estiği yerden başlıyor. Ondan sonra da o estiği yerden gelene kadar ya kafası ambalaj oluyor, bir takım algılarla şekilleniyor. Ondan sonra Kur'an'a bakıyor, bir defa Kur'an'ın hakikat nurunu göremiyor. Yahut da o kadar farklı şeylere bakıyor ki sıra Kur'an'a zaten gelmiyor. Kur'an'ın o konudaki sözleri de sanki böyle afaki sözlermiş gibi okunmasıyla ibadet edilen bir e, metne dönüşüyor. O kadar yani. Şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi Hazreti Havva'nın nereden yaratıldığıyla alakalı Kur'an-ı Kerim Havva, Hazreti Havva ile alakalı bir kelime kullanmaz. Kur'an'da Hazreti Havva'nın adı geçmez. Ee, Adem Aleyhisselam'ın adı geçer. Ama ilk insanın yaratılışından söz eden ayetlerde de Adem kelimesi geçmez. İnsan ve beşer kelimesi geçer. Şimdi nereden yaratıldı insanoğlu? Onunla alakalı çok fazla detaya girmeye ihtiyaç hissetmiyorum.
Evet, girmiyor.
Sadece eşinin yaratılışının menşeine dikkat çekme noktasında bir şey söylemek istiyorum. Nisa suresinin birinci ayeti. Açsınlar baksınlar. Fakat ben şimdi insanlara açın bu meal şu mealden okuyun demeye de artık çekinmeye başladım. Çünkü meal yazan o mealde Allah'ın isim vermediği ifadeye, kelimeye isim veriyor. Şimdi diyor ki ayette Estağfirullah. Ya eyyühen nasu, ey insanlar, ittekû rabbeküm. Rabbinize karşı duyarlı olun ki ellezî halakaküm, sizi o yarattı, min nefsin vahidetin. İlk candan, ilk kaynaktan, ilk cevherden yarattı sizi. Adam bunu te- çevirirken buna min nefsin vahidetin ifadesini Adem demesin mi? Yani meale böyle yazıyor.
Yani haşa sanki Allah onu söylemeyi bilmiyor mu yani?
Yani düşünebiliyor musunuz? Bakın başta söyledim. İlk insanın yaratılışından söz eden ayetlerde Adem'in sözü, Hazreti Adem'den söz edilmez. El insan kelimesi veya burada olduğu gibi ennas kelimesi ya da başka ayetlerde olduğu gibi beşer kelimesi kullanılır.
Burada nefsi vahide diyor. İlk can diyor. İlk can, ilk can türü yani. O da nekre bir kelime. Yani belirteç edatı yok. Öyle olunca bir türü ifade eder o. Bir türün kaynağından insanın yaratıldığını ve halaka minha, yine o ilk candan, yani eğer eğer o ilk cana diyelim ki erkek diyeceksek, erkek nereden yaratıldıysa ve halaka minha zevceha, oradan aynı şeyden de eşi yaratıldı. Tabi bu ilk yaratılanın erkek olduğu manasını da vermez. Eğer erkek olduğu manasını verse ve halaka minha zevceteha demek gerekecekti. Zevce kelimesini kullanacaktı. Gerçi zevc kelimesi çiftlerin her ikisi için de kullanılabiliyor ama burada bir cinsiyet göndermesi yok esasında. Çiftlerin biri nereden yaratıldıysa öbürü de oradan yaratıldı. Buna bugünkü bilimsel ifadeyle hani hücre türü olarak bak-, bakabiliriz. Hani bir mitoz bölünme üzerinden bir mesaj verildiği yorumunu yapabiliriz. Sonra o ilk yaratılış düzleminin yaşandığı esnada ve besse minhuma, o iki türden, yani o iki hücre türünden Allah yaydı. Ricalen kesiren, pek çok erkekler ve nisaa ve kadınlar yarattı. Yaydı. İlk insanlar yarattı Allahu Teala. İlk insanlar. İlk insanlar olunca ne oluyor? Bence çok büyük bir takım problemler böylece halloluyor. İşte Adem'in çocukları birbiriyle evlenmemiş oluyor mesela. Bu ensest evlilik böylece önlenmiş oluyor yani. Yani bunu şöyle geçiştirmeyi pek ikna edici bulmuyorum ben. Allah'ın o zamanki şeriatında böyle kardeş evliliği yasağı yoktu. Dolayısıyla ne sakıncası var? Hayır. Allah'ın o şeriatta yasağıyla bu şeriattaki yasağı böyle çok temel bir meselede birbirine zıtlık arz edemez. Bu kitap, bu kitap süt kardeşliğini evliliğe engel tanımış bir kitaptır.
Allah'ın yasası değişmez zaten.
Süt kardeşlik evliliğe engelse aynı batında farklı doğumlarda da olsa kardeş olan insanların birbiriyle evliliğinin önünü açabilecek herhangi bir ilahi müsaadeyi zorlamanın bir alemi yok. Adam haklı olarak kalkıp diyor ki ondan sonra Allah bir Adem bir Havva yaratmaya kadirdi de ikincisini yaratmaya neden kadir değildi diye bir şey soruyor ve biz de böyle sus pus duruyoruz, cevap veremiyoruz. Hayır. Burada şimdi asıl konumuz, ben o detaya öbür konuya girmiyorum meseleyi uzatmama adına. Adem yani erkek nereden yaratıldıysa eşi de oradan yaratıldı.
Yani ondan değil.
Bitti. Hayır. A, yani eşinden yaratılmadı. Eş nereden yaratıldıysa diğeri de oradan yaratıldı. Peki Hulikat min zila'i Adem diye rivayetlerde geçiyor işte. Havva Adem'in E kemiğinden yaratıldı. E kemiği işte eğridir. Onu düzeltmeye çalışmayın. Düzeltir, düzeltmeye çalışırsanız kırılır. Ya ben şimdi şunu anlamıyorum. Kadının nezaketine ve nezahetine gönderme yapılan yorumlar var. Hani bir E kemiğinden biyolojik, fizyolojik olarak bir yaratılıştan söz edilmediği, nezaketine ve nezahetine gönderme yapıldığı efendim yorumları yapılıyor. Hani hiç olmazsa o yorumlara diyelim çok mesafeli durmak istemem ama bu yorumun bir süre sonra meydana getirdiği bir kaos var. Nedir? Kadın eğri,
Erkek doğru.
kadının yaratıldığına inanılan erkek doğru. Nasıl oluyor bu? Yani eğriliğin kaynağı, eğer kadında öyle bir eğrilik varsa ve o kadın erkekten, Adem'in kaburgasından yaratıldıysa o zaten esas eğri öbürünün olması lazım. Yaratılan eğri kendisinden yaratılmış olan doğru. Böyle bir algının önünü açacak zorlamalara ihtiyacımız yok. Kur'an bizi bu konuda bilgilendirmiş. Ne olmuş? Nereden geldi bu rivayetlerin bir bölümü? Tabi önünüze engel çıkartıyor. Diyor ki filanca kitapta var bu. Canım filanca kitapta var diye Allah'ın kitabındaki bir meseleyi o kitaptaki bilgileri esas alarak ya da o tür kitaplardaki bilgileri esas alarak, rivayeti esas alarak ayet yorumlanmaz. Ayet esas alınacak, rivayet yorumlanacak. Hiç kimsenin rivayetine Allah'ın ayeti kurban edilemez. Çünkü rivayetler ne olursa olsun bir zan ifade edebilirler. Zan ifade edebilen bir bilgiyi kat'i olarak kesin bilgi veren ayetlerin önüne geçirmek doğru bir şey değil.